Arkadaşlar balık tutmaca oynuyoruz ve bırakmaz diyor.
Ay.
Ama iyi olanları bırakmayacağız.
Bakay.
Tamam. Şimdi hadi başlayalım balık tutmaya. Bakın burada bir sürü balıklar, yengeçler. Başka ne var? Deniz anası falan var. Hadi bakalım.
Şeker. Bak.
Deniz, önce sen mi başlıyorsun?
Bak.
Başla bakalım.
Ya bak. Bak. Vi.
Deniz ne tuttu? Aa, ikisi de mavi balık tuttu.
Bak.
Hadi koyun kenara. Mehmet koy bakalım. Başka ne tuttunuz? Bakayım. Deniz yeşil balık tuttu. Deniz, o yeşil balık çok mu ağır?
Çuçu.
Oo, Mehmet mavi bu ne?
Kırmızı balık.
Kırmızı balık tuttu. Ay, Mehmet balığı öpüyor. Ne yaptın Mehmet balığa?
Kuku. Bak.
Tamam Mehmet, evet. Deniz ne tuttu bakalım? Pembe balık mı tuttu?
Ama bu açık pembe değil. Bu biraz koyu pembe.
Evet. Mehmet ne tutuyor bakalım?
Adam.
Mehmet ne tutuyor?
Mehmet bu pembe balık tuttum. Ahtapot yani.
Hadi bakalım ne tutuyorsunuz başka? Bakayım bakayım ne tutuyorlar. Deniz ne tuttun? O ne?
Aa, iki tane balık.
Mehmet'e ne geldi?
Bak.
Mehmet'e deniz atı gelmiş.
Anne elektrik çarptı dayımı.
Ay, o ne, ahtapot mu?
Evet, elektrik çarptırmasın.
Ay. Bak Mehmet sana yardım edecek, alacak.
Hayır.
Elektrik yapıyor. O benim ayağım. Zız yapacak. Zız yapacak.
Hadi devam edin, devam edin. Koyun kenara. Deniz onu. Evet, Deniz koydu. Zor oldu biraz. Mehmet hadi sen tut şimdi. Mehmet ne tutuyorsun? Mehmet ne tutuyor bakalım? Mehmet bir tane daha ne tutacak? Balık tutacak. Mehmet pembe balık tuttu. Pembe balık gölde. Kıvrıla kıvrıla. Söyleyelim mi Deniz şarkıyı? Evet, Deniz ne tutuyor bakayım? Göster bana Deniz. Deniz ne tutuyor? Deniz'e yengeç mi gelecek? Ne gelecek ya? Ay Deniz ne yaptın? Tutamadın mı? Ay Deniz'in oltasına gelmedi. Kaplumbağa geldi. Kaplumbağa tuttu Deniz. Aa, Mehmet yengeç tuttu. Mehmet yengeç tuttun sen.
Ay elini ısırmasın, dikkat et. Isırdı mı elini? Öptün mü Mehmet?
Evet.
Aferin sana. Deniz sen ne tuttun şimdi? Hadi sıra sende.
Ben elimi uzattım, bana beni öptü. Acımadığı için böyle yavaş da gidiyor bak.
Hadi tutmaya devam edin. Bak bir sürü balıklar var.
Kendisi gitti. Kendisi gitti.
Aa, Mehmet bir tane yeşil balık tutmaya çalışıyor. Kaçtı yeşil balığı tutamadı Mehmet. Şimdi ne yapacak bakalım? Tuttu.
Allah kahretmesin, ne yapıyor bu?
Atladı Deniz.
Adım. Bak. Adım.
Balığı almış
Bana benim.
Ay.
Mehmet. Hı? Evet. Aa, kardeşim dikkat edin. Hadi tutmaya devam edin Deniz.
Bak.
Mehmet ne tuttu bakayım? Yeşil balığı koy hadi. Deniz'de sıra. Deniz ağzında mı tutuyorsun? Deniz ne tutuyor ya? Pembe balık tutmaya çalışıyor. Gelmedi. Oltasına bir türlü gelmiyor Deniz'in. Deniz pembe balığı tuttu. Mehmet ne tuttu bakalım?
Bak. Dur. Baba. Bak. Bak.
Bakayım. Yunus mu tuttun sen?
Evet.
Tamam. Hadi koy onu kenara. Deniz sen ne yapıyorsun? Deniz ağzıyla tutmayı deniyor. Bakalım Deniz ne tutacak şimdi? Aa, turuncu çizgili balığı tuttu Deniz. Mehmet ne tuttu? Mehmet onu koy, onu tutmuştun zaten. Hadi Mehmet'le Deniz tutmaya devam ediyor. Bakalım ne gelecek şimdi oltalarına. Bakayım. Aa, deniz atı anası tuttu Deniz. Mehmet ne tuttu? Aa, Mehmet yine bir tane deniz atı tuttu. <laughs> Mehmet sen de mi ağzında tutmaya başladın?
Arkadaşlar.
Şimdi yeni bir tura devam ediyoruz. Deniz onları renklerine göre ayırdı, dizdi.
Evet.
Hadi bakalım tutmaya devam edin Deniz.
Bak ha bak.
No, no.
Bunu birleştireceğim.
Mehmet ne oldu? Tutsana.
Bunu birleştireceğim. Okey oynayacağız.
Deniz balık tutmaca oynuyoruz.
Önce bunu ayıracağız. Bunu koyacağım.
Tamam.
Dıdın dıdın dın dın dıdın dın.
Şimdi biz böyle Deniz bana bakar mısın? Mehmet. Biz böyle oynamaya devam edelim.
Yoruldu.
Tamam mı? Şimdi güle güle diyelim. Hadi bay bay diyelim.
Bye bye.
Bye bye.